Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün çok lezzetli bir yemek tarifi hazırladım. Gerçekten kreple yapılabilecek en lezzetli yemeklerden bir tanesi ve davet sofralarınıza da gerçekten yakışacak bir yemek. Buyurun hep birlikte yapım aşamasını izleyelim. Eğer beğenirseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bildirim sesini de açarsanız ilk tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kreplerimizi hazırlayalım. Biliyorsunuz seyredenler bilir. Bir önceki videomda krep tarifi hazırlamıştım. Oradan bakıp kreplerinizi hazırlayabilirsiniz. Ölçüsünü çoğaltıp azaltabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Burada bir tane krebi pişirip size göstermek istiyorum. İstediğiniz sayı kadar, kişi sayısı kadar hazırlayabilirsiniz bu yemeği. Kreplerimizi hazırladım. Son bir tane o da tavada pişiyor. Onu da piştikten sonra alacağım. Şimdi garnitürlerimizi hazırlayalım. Bol garnitürlü yaptım arkadaşlar. Çok az bir tavuk göğsü koydum içine. 200 gram kadar, 250 gram kadar. Öncelikle sıvı yağını tencerem aldım. Isınmış tencerem. Ondan sonra tavuklarımı ekledim. Tavuklarım beyazlaşana kadar kavurdum. Suyunu çekene kadar kavurdum. Ondan sonra benim doğrayıp buzdolabında, derin dondurucuda sakladığım mantarlarım vardı. Onları da buzlu buzlu ekledim. Hafif kavurdum ve ondan sonra garnitürlerimi ekledim. Onları da kavuruyorum. Tuzunu ekliyorum. Pul biberini ekliyorum. Ve yarım su bardağı kadar su ekleyip bir 5-10 dakika kadar bezelyeler pişene kadar pişirin arkadaşlar. Dilediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz burada. Ben sadece pul biber ekledim. Evet, yemeği garnitür içimiz hazır. Onu bir kenarda bekletelim. Ilışsın. Ondan sonra kreplerimizin içine ekleriz arkadaşlar. Şimdi başamel sosunu hazırlıyorum. Bir kaşık margarin veya tereyağı da ekleyebilirsiniz. Ve yarım çay bardağından az gördüğünüz gibi sıvı yağ. Eritiyorum sıvı yağ ve margarini. Yarım çay bardağı kadar un ekliyorum. Tepeleme 2 yemek kaşığı kadar.
Unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Kavurduktan sonra sütümüzü azar azar ilave edelim. Bu arada da karıştıralım, topaklanma olmasın. Eğer topaklanma da olursa korkmayın arkadaşlar. Blender yardımıyla açabilirsiniz. Sürekli karıştıralım, kaynayana kadar sürekli karıştıralım. Gördüğünüz gibi kaynadıktan sonra koyu bir kıvam aldı. Şöyle muhallebiden biraz daha sıvı diyelim. Evet, her şeyimiz hazır. Başemel sosumuz hazır. Garnitürümüz hazır ve şimdi kreplerimizin içini dolduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim bu şekilde yaptığım gibi yapın. Yağlanmış tepsiye koyun. Üzerine başemel sosunu ekleyin. Başemel sosunun içine dilediğiniz mesela karabiber de koyabilirsiniz. Başka baharat seviyorsanız koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim mıhlama peynirim vardı. Ondan ekledim. Siz kaşar peyniri koyabilirsiniz. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış fırınımızda üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Başka tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın arkadaşlar.